Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konuyu konuşacağız. Pratik deneyime dayalı, sizden gelen sorulara dayalı. Yanımda çok kıymetli bir doktor var. Çocuk üroloji uzmanı Doktor Sevim Yener. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Nazik davetiniz için çok teşekkür ederim.
Ya ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Bu çok böyle sorulan, merak edilen bir konuydu ama program öncesinde Sevim Yener dedi ki ben istiyorum ki böyle internetten arayıp da ebeveynlerin hemen böyle bulabileceği, her yerde her zaman ulaşabileceğimiz bilgiler dışında benim sahada tecrübe ettiğim, gördüğüm problemleri masaya yatıralım ve bu programı izleyen ebeveynler buradan bir hap bilgiyle, bir iki kulaklarına dolgunluk verecek cümleyle bu programdan ayrılsınlar ve bu bilgiyi hayatlarına geçirsinler dedi. Ve ben ilk sorumu hemen soruyorum. Diyeceğim ki nasıl işeyelim? Çocuklar nasıl işesin?
<laughs> Güzel soru, teşekkürler. Şimdi çocukların işemesi aslında biraz aileler tarafından sorun olunca dikkat çeken bir konu. Eğer çocuk altını ıslatmıyorsa, ebeveynlere bir sorun teşkil etmiyorsa göz ardı edilebiliyor. Ama günümüzde klozetler, bazı ailelerde sosyal, kültürel yapılarına göre yer tuvaletleri, alaturka dediğimiz tuvaletler çeşitlilik gösterebiliyor. Klozete oturduğu zaman bazı yapılandırılmış klozetler oldukça yüksek. Hani biliyorsunuz dışarıda gezdiğimiz birçok yerde çok alçak tuvaletler, çok yüksek klozetler olabiliyor.
Evet.
Ve çocuğun yaşına göre, boyuna göre ayakları sallanır pozisyonda çiş yaptıkları oluyor. Bu da bizim idrarımızı, çişimizi tutmamızı sağlayan ve rahat işememizi sağlayan pelvik taban kasları dediğimiz kasların düzgün çalışmasını ve idrar kesesi kaslarımızın düzgün çalışmasını bozabiliyor. Bu nedenle işemesinler, tıpkı bizim gibi biz nasıl rahat bir pozisyonda her iki ayağımız yere değer şekilde oturuyorsak o şekilde yapmalarını öneriyorum.
Ayakları sallanarak işemesinler mi?
Altlarına
AVM'ye gittim mesela. Çocuk da yanımda.
bazı yerlerde yer olmayabiliyor.
Onlara uygun bir klozet mi bulacağız?
Evet, birçok yerde var ama bazı yerlerde yok.
Ha.
Tabii ki oralar çok kısıtlı zamanlar. Evde, hayatlarının daha çok geçtiği ev ve okullarda bunlara dikkat edilmesi çok önemli. O yüzden ayak altlarına basamak konulması ve çocuğun rahat pozisyonda, dik oturur pozisyonda bizim oturduğumuz gibi oturarak çişini yapmasını sağlamak çok çok önemli.
Tamam. Bir tik hemen attık. Dedik ki çocuk ayağı basacak yere.
Ve bu sadece basacak ve sadece çiş değil, bunların hepsi bir kompleks yapı. Kakasını da bu şekilde daha rahat yapacağı için aslında birlikte çalışan bir sistemin daha düzgün çalışması sağlanacak.
Harika. Peki Çişi yapıyoruz. Bir de istemsiz çiş yapma durumumuz var.
İdrar kaçırma.
İdrar kaçırma ve gece alt ıslatma, kanayan yara.
Evet. Evet, dünyada da bizim ülkemizde de çok ciddi bir sağlık sorunu gerçekten gece alt ıslatma. Oldukça önemli bir sağlık sorunu bu. Gece alt ıslatma nedir, neler sebep olur gibi çok genel tanımlara girerek hani burada zaman kaybı yaşamak istemiyorum. Çocukların gece uyurken altını istemsizce ıslatmasına gece alt ıslatma, enurezis nocturna diyoruz. Bu nedenle bizim kliniğimize çok gelen hastalar oluyor her zaman bu şekilde başvuran. Ve bunları sorguladığımız zaman aslında aileler gece altı ıslatıyor. Biz artık çamaşır yıkamaktan yorulduk, çarşaf yıkamaktan yorulduk diye geliyorlar. Ama çok önemli hikayeyi derinleştirmek. Yani hani ne zaman her gece mi altını ıslatıyor, siz gece tuvalete kaldırıyorsunuz tekrar mı ıslatıyor? Bir ay hiç ıslatmıyor, daha sonra ardı ardışık mı ıslatıyor gibi hikayeyi derinleştirdiğimiz zaman şöyle bir şey çıkıyor. Gündüz de aslında altını nadiren ıslattığı. Bu çok önemli bir bilgi bizim için. Çünkü anneler diyorlar ki yok gündüz sorun yok ama hiç ıslatıyor mu diye tekrar sorduğumuz zaman telefona daldıysa, tablete, bilgisayar oyununa daldıysa, oyunu bırakmak istemiyorsa yetişemiyor ve kaçırıyor diyorlar. Bu çok önemli. Aslında öyle bir şey olmaması gerekiyor. Bunun da normal olan her çocukta olur gibi kabul edilmemesi gerekiyor. Bizler nasıl herhangi bir işe daldığımız zaman altımızı ıslatmıyorsak sağlıklı gelişimi olan bir 5 yaş üstü çocuğun da bu şekilde kaçırmaması gerekiyor. İdrarını ötelememesi, bekletmemesi gerekiyor. Ailelerin titizlik takıntısı nedeniyle bu tuvalet kirli çocuğum sık evde yapalım gibi çocuklarına tuvaletini bekletmeyi önermemesi gerekiyor. Öncelikle ebeveynlerin eğitimi gerekiyor aslında. Anatomik bir sorun yoksa verilen işeme eğitim ve bu davranış eğitim dediğimiz şeyler çok önemli. Ben bunları vurgulamak istedim. Az önce girişte söylediğin hani buradan giderken aileler bir şey alsınlar.
Evet.
Yani çocuğun işeme pozisyonu çok çok önemli. Kabız olup olmaması çok önemli. Kabızlık derken sadece sert kaka yapmak değil. Bazen çocuklar kiloduna kaka bulaştırıyor. Bu da kabızlığın bir belirtisi olabilir. Yani kilodunda kaka bulaşı olan çocuklarda da kabızlık sorgulanmalı ve kabızlık giderildiği takdirde %60-70 idrar kaçırmanın geçtiği vakalar biliyoruz. Bunlar çok önemli.
Aynı sisteme bağlı olduğu için.
Evet, hepsi bir çarkın çok güzel işleyen sistemi aslında. Yekpare mesaneyi, sadece kasları, sadece merkezi sinir sistemini değil, hepsinin düzenli çalışmasını sağlanması gerekiyor ki bu sorunlar olmasın.
Aklıma şu geldi. Kabızlık katıdır. Çocuk ne olur da kiloduna kaçırır o dışkıyı?
Aslında şöyle o mide ve bağırsak sisteminin düzenli boşalmaması sonrası bizim kalın bağırsağımızda biriken kakalar artık bağırsağın son kısmı olan kısımda çok taşlaşıp beklediği zaman çocuk kakasının taşma şeklinde kaka yapma aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Çocuk artık onun taşırdığını farkı, evet aslında sert bir kaka görmüyor aile, bir bulaş görüyor ve bunun kabızlık olmadığını düşünüyor.
Ha, taşıyor. Evet.
Ama aslında bağırsağın tamamen dolmasıyla beraber orada taşma şeklinde bir kaka kaçırma oluyor.
Hı hı.
Bu da bir kabızlık belirtisi.
Aman ne güzel kakalar, çişler bugün maşallahımız var.
Çok önemli ama çok çok önemli. Çünkü çocuklar okul yaşındaki çocukları etkileyen, sosyal hayatlarını etkileyen akran zorbalığı, her şeyden bahsediyoruz, günümüzde çok fazla var.
Hı hı. Çok doğru.
Bunlar çok önemli. Okullarında yapılan kamplara gidemiyorlar, dışarıdaki herhangi bir etkinliğe gidemiyorlar.
Ya sosyal hayatını etkiliyor çocuğun da anne babanın da.
Tabii ki. Evet. Zaten evde idare eden aileler işte bir kampa gidecekti, o zaman kaçırmayacak kadar ilaç yazabilir misiniz diye başvuran ebeveynler oluyor.
Ne kadar çaresiz kalıyor insan ama bunu günlük hayatımızda çözebiliyoruz.
Evet.
Yolları var.
Mutlaka tabii ki bir bu işin uzmanı hekimlere başvurmaları gerekiyor. Bu ailede, annede, babada, halada, teyzede gece idrar kaçırıyor. Biz biliyoruz, bizde de kaçırıyor, geçer. Ergenlikte geçer gibi yaklaşımları oluyor ailelerin. Ama geçer diye beklerken o çocuk büyüyor ve bir psikolojik, sosyolojik süreçten de geçiyor ve altta yatan başka bir organik neden de olabilir. Bunları hiç atlamamak için 5 yaş üzerinde, ülkemizde biraz daha geç, 6 yaş diyebiliriz ama 5-6 yaş üzerinde gündüz veya gece idrar kaçıran çocuk varsa mutlaka bir uzman hekim değerlendirmeli.
Kaç yaşına kadar kabul edilebilir gece altı ıslatma?
Dediğim gibi aslında hani bizim literatür bilgimiz 5 yaşındadır ama bazı toplumlarda bizde de bu 5,5-6'lara sarkabiliyor. 7 yaşına kadar gecikebiliyor. Ailede de yatkınlık varsa.
Ne zaman alarma geçmeliyiz? Çok sık oluyorsa mı?
Çok sık oluyorsa bence 5 yaşından sonra varsa bir uzman hekim görsün. Çünkü altta yatan başka bir sorun olmadığından emin olmak lazım.
Ne olabilir mesela?
Çünkü sadece dediğim gibi mesane kaynaklı değil, şöyle oluyor. Mesanenin küçüklüğü diyeyim, depolama kapasitesi azsa, mesane çalışımı yani idrar kesemizin çalışması düzgün değilse, gece idrar üretiminde bir farklılık varsa gibi gibi biz yaptığımız bir takım ultrasonografik, idrar tahlili, fizik muayene incelemelerimizle bunlara bakıyoruz.
Hı hı. Hı.
Ailelerin dikkatini çekmeyen omurilik, sinir iletiminde problem olabilecek konjenital bazı malformasyonlar olabiliyor.
Hı.
Bunlar varsa bunlara bakmak lazım ki ondan sonra karar vermek lazım.
Peki yine böyle gündelik hayatta duyduğum sorulardan birini yönelteceğim. Çocuk çok derin uyuyordur da ondan dolayı mesela altına kaçırıyordur gece.
Evet, en sık söylenen sözlerden birisi, evet çocuklar derin uyuyor. Aslında oradaki derin uykunun şu olduğu söyleniyor. Çocuklar gerçekten derin uyuyor. Bizler de derin uyuyoruz. Baktığınızda enürezisi olan, yani gece idrar kaçırması olan çocukların uyku kalitesinin normal çocuklardan daha düşük olduğu fark edilmiş.
Öyle mi?
Evet, aslında bizlerin gece mesane dolumuyla beraber bizi uyandırma mekanizmasını sağlayan nöronal yollarımız, sinirsel yollarımızın sağlıklı çalışmasından biz idrar kesemizin dolduğunu hissedip kalkıyoruz. Bu çocuklardaki bu iletimde bir gecikme var aslında. Derin uyumak değil, bu iletimdeki bir aksaklıktan kaynaklı olduğunu.
Aslında uyku problemine de sebep oluyor.
Evet, aslında şöyle oluyor, sosyal yaşamda kaçırma endişesiyle gittikleri bir yerde geç uyuyorlar, kaçırmayalım diye.
Yani
Geç uyuduklarında da daha derin uykuya girdiklerinde <laughs> daha fazla kaçırmış olabiliyorlar.
daha fazla kaçırıyor.
Bir kısır döngü oluyor çocuklar için.
Peki bunun psikolojik boyutu nedir? Yani çocuk ilk aklıma gelen stres altında, kendini güvende hissetmediği zamanda, bir duygusal bağlılığı olmadığında acaba daha mı sık görülüyor bunlar? Yoksa fiziksel olarak var olan problem psikolojiyle de tetiklenir mi?
Çok birbirine girmiş şeyler aslında bunlar. Evet, yani kardeş doğumu, taşınma, şehir değiştirme, ebeveynlerin ayrılması, bakım verenin değişmesi, bu tür şeyler çok tetikliyor. Ama bunları tek bir nedene bağlamak her zaman güç. Aslında iyileşmiş, geçmiş olan, bu şikayetleri geçmiş olan bir çocukta böyle bir hayatında emosyonel bir fark yaratacak durum olduğunda, sınav kaygısında, çok yorucu spor yapan çocuklarda, aktivitesi fazla olan çocuklarda arada bir olabiliyor.
Peki biz bunu çocukluk döneminde halledemedik, büyüdük. Bu erişkinliğe sarkacak bir problem midir?
Evet, sarkıyor. Zaten bazı aileler çocuklarını getirdiğinde dediğim gibi hikaye çok önemli. Sorguladığınızda anne veya baba kendilerinde de halen devam ettiğini, çocuklukta olduysa ve tedavi edilmediyse halen ara ara kaçırıyoruz dedikleri oluyor.
Çocuklukta halledemeyince birazcık da genetik olduğunu anlıyorum şu anda.
Erişkinlik yaşada. Evet.
Anne babada da var, yetişkinlikte de devam ediyor ve çocukta da çıkıyor.
Evet. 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 Evet.
Peki burada ihmal, o anne babanın anne babasında, doğru muyum? Çocuğu
Yani ihmal deyip hemen onları da böyle bir kötülemeyelim ama.
ama ihmal.
<laughs>
Şimdi sen yıkamışsın, yıkamışsın, çarşaflar kalkmış.
Evet.
Hani hiç mi bir...
Normalleştirilmiş ve bu bir şekilde üzeri örtülmüş. Ama erişkinlik döneminde de devam edebiliyor gerçekten. Var bu hikayeyi birinci ağızdan aileler söylüyor.
Söylüyorlar. Peki yetişkinler ne yapıyor? Nasıl tuvalet yapalım? Tabii ki çocuklar gibi benzer ama
<laughs> Aslında çok benzer tabii ki. Hani hem çok ayrıyız. Hani çocuklar erişkinlerin bir küçük prototipi değil. Onların fizyodinamisi çok farklı. Ama çok benzer şekilde asla tuvaleti bekletmemek gerekiyor.
Düzenli dışkılama alışkanlığının olması gerekiyor. Onun dışında tuvalet seçiminde herkes için her gün.
Düzenli dışkılama alışkanlığını şimdi açsam, desem ki yani sabahları örnek veriyorum. Allah'ım <laughs> saat 10'da, 11'de hep düzenli klozette oturup bekleyecek miyiz mesela?
Hayır, tabii ki herkes için bireysel farklılıklar gösterir. Normalde tabii ki ideali her gün düzenli en az bir kere dışkılama yapmaktır. Ama bazı insanlar için bu 2 günde birdir. Bazen günde 2 keredir. Bu tamamen onun metabolizmasına bağlı değişir. Ama onun bir rutini vardır ve o şekilde onun takip edilmesi gerekir. Bu beslenme alışkanlıkları, yaşamsal, işte gece gündüz diurnal ritminin kayması her şeyi etkileyebilir bunu. Biliyorsunuz bizlerde de aynı şekilde stres altında kaldığımızda birçok fiziksel rutinlerimiz değişebiliyor.
Hı hı.
Yani bunun düzenli çalışmadığında bedenimize böyle kendimize bir dönüp bakıp bir aksi giden bir şey var mı diye bakmak gerekiyor. Kadınlarda özellikle annelerde olabiliyor. Böyle biraz temizlik takıntısı olan annelerin özellikle hem kendilerinde hem çocuklarında dışarıda asla tuvalete girmeyip saatlerce tuvaletlerini tutarak evi beklemek. Bu da çok yanlış.
Ben böyle bir çocuktum.
Evet.
Annem çok titiz olduğu için değil ama hala bazen yaparım yani.
Benim çok yakın bir arkadaşım var. Onun annesi de temizlik, tanılı bir temizlik hastalığı, obsesif kompulsif bozukluğu vardı ve işte 30'lu 40'lı yaşlarda halen ciddi sorunlar yaşıyor.
Hmm.
Çocukluktan gelen, tuvalet yapıldıktan sonra, tuvalet temizlendikten sonra, çocuk yıkandıktan sonra asla bir daha sabaha kadar tuvalet yapılmayacak şekilde bir çocukluk geçirmişti.
Bu çok hastalıklı bir durum değil mi?
Tabii tabii ama olabiliyor. İşte bütün bunlar çocuklar, tabii çocuklar çok kıymetli.
Bayağı obsesyon belirtisi yani.
Bunlar göz ardı edilmesin diye bunları vurgulamak istiyorum. Ebeveynlerin kendisine bir şeyler çıkarsınlar diye.
Hı hı.
Yapılacaklar aslında hepimiz, bir sürü hekim arkadaşım söylüyor, doktora gittiklerinde söyleniyor ama evde herkesin yaşam tarzı, ev koşulları, yatak koşulları, her çocuğun kendine ait bir odası yok. 3-5 kardeş bir arada yatabiliyor. Çok kalabalık bir ailede yaşayabiliyor.
Hı hı.
Çok konforlu bir tuvalet ortamı olamayabiliyor. Ya da çok titiz bir annenin baskısı altında büyüyebiliyor gibi gibi. Burada aslında ebeveynlerin hani kendilerinin çocuklarına başka bir gözle bakması benim için eve giderken götürecekleri bir cep bilgisi.
Cep bilgi. Şimdi deniyor ki artık bağırsaklar ikinci beynimiz.
Evet.
Aslında vücudu tamamen kontrol altına alıyor.
Evet.
Sinirlendiğinde, üzüldüğünde, yediğinde, içtiğinde, bir mekan değiştirdiğinde boşaltım sistemimizde bazı değişiklikler oluyor.
Evet. Evet.
Kabıza dönebilirsin, ishal olabilirsin.
Evet.
Bunlar normal midir? Bunun önüne geçilmeli midir? Yoksa bu işte evet şu anda yer değiştirdim.
Hayatımı şu anda burada idame ettiriyorum. Suyum değişti, böyle oldu, böyle oldu. Normal kabul etmek yararlı mıdır? Yoksa kendimizi kontrol etmemiz daha iyi, işte dışkılamak, idrar yapmak mümkün müdür böyle zamanlarda?
Burada aslında çok ince bir çizgi var. Tabii ki normal, anormal böyle kesin, kati parametrelerle söylemek doğru değil. Hepimiz insanız ve yaşam içinde çok değişiklikler oluyor. Evet, bir şehir değiştirdiniz, bir yola gittiniz, gece gündüz karışık bir mesai yaptığınızda tabii ki bağırsaklarınız ve bir sürü alışkanlıklarınız değişebilir. Bunun birkaç gün olması üzerinde çok durulması gereken bir şey değildir. Eğer siz onu 3-4 gün sonra normalinize dönüyorsanız ve normaliniz aynı şekilde devam ediyorsa bunun üzerinde çok durulması gerekmez aslında. Ama böyle bir değişiklik yaptınız ve bunun çok uzun 6 ay, 1 yıl, 2 yıl süren sizin hayat kalitenizde bir sorun teşkil eden bir durum haline geliyorsa o zaman bir sıkıntı var mı diye bakmak lazım. Yani 3 gün, 5 gün gibi böyle biz robot değiliz, insanız sonuçta. Böyle değişiklikler duruma göre çok normal ama onun takibinin ve sürekliliğinin olup olmadığına dikkat etmek lazım.
Sürekli kontrol halinde olmak ve gözlemlemek, yakinen hem kendini hem çocuğu takip etmek.
Evet, evet, evet. Evet, evet. Kişi kendini takip ederse zaten çocuğunu da çok rahat takip eder. Özellikle anneler, babalar.
Paspas altına atmakla da olmuyor yani.
Olmuyor kesinlikle.
Hani.
Bir şekilde önünüze geliyor. O çocuk büyüyor ve insan topluma karışıyor ve sizin önünüze başka sıkıntılarla geliyor. Atamıyorlar zaten. Bir süre sonra gelmek zorunda kalıyorlar.
Şimdi dedik ki programın başında pratik deneyimi dedik, birazcık konuşacağız.
Hı hı.
Önüne gelmiş her gün ben biliyorum ki yüzlerce vakayla çalışıyorsun.
Hı hı.
Özellikle bu çiş konusunda, dışkılama konusunda. Sana böyle gelen bir iki ekstrem olayı anlatırsak belki dinleyenler arasında da böyle başına gelmişler vardır. Örnek teşkil eder. Yapmamız ve yapmamamız gerekenleri masaya yatırırız bu örnekler üstünden.
Evet, ilginç, ilgimi çeken bir şey vardı. Ben bilmiyordum onu mesela. Bir tane çocuk aslında her şey yolunda giderken sanıyorum 6-7 yaşlarında, çok net hatırlamıyorum. Her şeye giderken birden idrar kaçırma, idrar yapmakta zorlanma gibi sorunlarla geliyor ve sonra sorguladıklarında okuldaki öğretmenleri, işte rehberlik danışmanlık bölümü bir videodan bahsediyor ve bu bir YouTube'da böyle bir oyun, yani bir video oyun zannediyorum. Böyle klozetin içinden böyle bir adam kafası çıkıyor böyle aniden. Aslında böyle eğlenceli bir şey gibi yapmışlar ama gerçekten korkunç bir görüntü.
Çocuk korktu.
Bunu anlatmaya çalıştı. Tabii ki ben bilmediğim için anlamadım.
Sonra onu öğrenmek için bakıyordum telefondan bu neymiş diye. Ondan sonra başka bir hasta girdiğinde, o da böyle ergen yaşta bir hasta, böyle daha işte 15-16 yaşlarında. Böyle böyle bir video varmış dedim. Aa, ben biliyorum dedi. Hemen gösterdi ve gördüğüm zaman böyle dehşete kapıldım. Bu çocuk ondan korkmuş. <laughs>
Klozete oturduğumda alttan çıkacak bir şey.
Evet, alttan bir şey çıkacak diye tuvalete oturmak istemiyor. Çocukta ciddi bir davranış değişikliği olmuş. Bunu hallettikten sonra, güveni kazandıktan sonra her şey yoluna girmeye başladı. Benzer bir şekilde de bir aile vardı. Onlarda da böyle klozetten yapılmış bir oyuncak yine. O olmadan girmeyeceğim. Yani onu verdiklerinde ve evde çocuğa özel bir tuvalet tahsis etmişler. Kendileri diğer tuvalete giriyorlar. Böyle değil, çok ciddi kurallar koyulmuş evde.
Bu iyi bir şey mi? Değil.
Çocuk aslında diğer tuvalete girmek istiyor ama onlar onun hijyeni için öbür tuvalete koyuyorlar gibi.
Muhtemelen
Hikayeyi sordukça çok tuhaf <laughs> hikayeler çıkıyor.
tuhaflaş. Bu böyle çocuklara küçük, onun bir adı vardı. Lazımlık.
Lazımlık, evet.
Lazımlıkta yapmaları da iyi midir?
Güzel, evet, ilk kontrol.
Doğru mudur? Kaç yaşında klozete geçelim?
Ortalama 2-3 yaşında çocuklar 1,5-2-3 yaşlarında idrar kontrolünü sağlıyorlar. O dönemlerde klozet onlar için büyük ve korkunç olabiliyor. Lazımlık iyi ama çocuğun büyüme gelişmesine göre, boyutuna göre. Çünkü klozetler de küçük kalıyor, oturması zor oluyor. Çocuğun büyümesine göre klozete geçilebilir. Aparatlar var, altlarına basamaklar var. Her yerde satılıyor zaten artık.
Rahat rahat yapabiliyorlar.
Rahat rahat yapıyorlar. Çünkü o büyük klozetlerde çocuk içine düşeceğim korkusu yaşıyor.
Ben bunu çok kendimi küçükken hatırlıyorum, biliyor musun?
Tutunarak oturuyor. Evet, çok basit şeyler bunlar ama bunlar es geçiliyor ve bütün bunlar her gün tekrarlıyor.
Korkan çocuk lazımlıkta yapsın. Doğru mudur?
Evet, yapabilir. Nerede rahat ediyorsa o şekilde yapsın.
Peki. Bugün biz çiş kakayı konuştuk. Çocuklar nasıl işesin dedik, nasıl idrar yapalım, neleri yapalım, neleri yapmayalım. Çocuklukta böyle paspas altına atılmış bu idrar kaçırmalar, gece altı ıslatmalar, hatta belki farkında olmadığımız gündüz idrar kaçırmalar, acaba biz yetişkin olduğumuzda da devam eder mi dedik ve ediyormuş. Bunun biraz genetik olabileceği, fiziksel faktörlerin etkin olduğu gibi psikolojik faktörlerin de idrar kaçırmada çok önemli olduğu. Dışkılama aslında bu sistemin hepsinin birbirine bağlı olduğu, kaka ve çişin birbiriyle aslında bir kombinasyon içinde olduğu, sağlıklı yapabiliyorsak kakayı da sağlıklı yapabiliyoruz. Kakayı sağlıklı yapabiliyorsak çişi de sağlıklı yapabiliyoruz. Bugün geldiğin için çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldin. İlave etmek istediğin bir şey var mı? Ben şöyle genel bir özet geçtim.
Ben teşekkür ederim davetiniz için gerçekten. Ne demek? Zevkle, keyifle çok güzel bir sohbet oldu.
Çocuklar bizim için çok önemli. Ben çocukları çok seviyorum. Kendi uzmanlık alanım işeme çok önemli gerçekten. Bu nedenle aileler buradan birkaç cümle aldılarsa ve çocuklarına gerçekten bir birey gibi ne şekilde konforlu yaşıyorlar bu her alanda ama özellikle işeme alanında dikkat ederlerse tuvalet alışkanlıkları nasıldır, işeme alışkanlıkları nasıldır? Çünkü biz bu şekilde konuşup bilgi verdiğimizde gerçekten işin yarısı halloluyor. Hiçbir ilaç tedavisine gerek kalmadan, altta yatan bir anatomik neden yoksa. Bu nedenle özensinler, çocuklar bizim geleceğimiz çünkü.
Peki. Bugün dediğim gibi çişi ve kakayı konuştuk. Boşaltım sistemini konuştuk çocuklarda ve yetişkinlerde. Uzman doktor, çocuk üroloji uzmanı sevgili Sevim Yener bizimleydi. Verdiği değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Dileriz faydalı olur. Sizin de buradan aldığınız, cebinizde götüreceğiniz bir cümleyle, hatta uygulayacağınız, çocuğunuza faydası olacağı bir bilgiyle inşallah kapatırız. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle diyelim.